Semtinde Şahinbey Belediyesi'ne ait olan meydandaki havuzda müessif bir olay meydana gelmiş ve bir çocuğumuz hayatını kaybetmiştir. Konuyla ilgili adli ve idari soruşturma açılmıştır. Ama ben bu arada hemen şunu söylemek istiyorum ki bu meydanlardaki, parklardaki, bahçelerdeki havuzlardan çocuklarımız mutlaka uzak dursunlar. Zaten bu havuzlar yüzmek için, serinlemek için değildir. Ama böyle bir olay olması da asla hoş bir olay değil tabii ki. Biz ilgili yerlerde bu konuyla ilgili müracaatımızı yaptık. Soruşturmalar açılmıştır. Burada ihmal olanlar tabii ki hesap vereceklerdir. Ben ölen çocuğa Allah'tan rahmet diliyorum. Ve biz zaten Büyükşehir Belediyesi olarak havuzlarda bu tür elektrik kaçağı olmaması için yaz başında ekiplerimize talimat vermiştik. Gerekli bütün tedbirleri almıştık. Bu olayın üzerine de yeniden tedbirlerin gözden geçirilmesi için ben ilgili arkadaşlara sabahleyin talimat verdim. İnşallah şehrimizde bundan sonra böyle bu tür müessif olaylar yaşanmaz.
Sayın Başkan, daha önce bildiğiniz gibi bu belediye binasının üzerinde 2-3 tane haraf vardı. Yani her genç, belki siz de gitmişsinizdir bu haraflara. Bir sosyal bir ihtiyaç. Çocukların, gençlerin bir ihtiyacı ama Gaziantep'te yapılaşma hızla ilerlediği bir ortamda bu ihtiyacı bu çocuklar böyle havuzlarda, yani cadde ortalarında görülen havuzlarda görüyor. Yani sosyal tesis olarak
Son derece yanlış. Çocukların yüzme havuzu olmayan yerlerde girmemesi lazım.
ama öyle bir olanak yok Sayın Başkan.
Var, öyle olanaklar var. Öyle birkaç tane havuz var şehrimizde. Yüzme havuzu var. Biz de belediye olarak şu anda bir yüzme havuzu yaptırma projemizi zaten hayata geçirmek üzereyiz ama yüzme havuzu yok diye meydandaki havuza girmek
Veya
O da yanlış tabii.
yanlış bir şey.
her semte bir sosyal tesis yapılıyor. Bu sosyal tesislerin içinde var olabilme küçük de olsa bu çocukların ihtiyacını görecek şekilde olamaz mı?
Öyle küçük yüzme havuzu olmaz. Doğru düzgün yüzme havuzu yapmak lazım.